Yine estağfurullah 3 kere. Son sözün hayır olsun. Belki uykudan uyanamazsın. Son sözün La ilahe illallah olsun. Belki uykuda ölürsün. Çokları öyle uyanamadılar. Ha, işte adam olursan nasip olur. Bizim Cicar Ali Efendi Allah rahmet etsin. Eski cemaatimiz. Dua kitabından Seyyidül İstiğfar. O da yatmadan okumuş. Halbuki biz sabah akşam, akşam ezanıyla beraber okuyoruz onu. Fakat ne dedi çocukları? O gece diyor 3 kere okudu, biz gördük. Son sözü o. Resulullah ne buyuruyor? Seyyidül İstiğfar'ı okuyup ölen cennete girdi ve cennet elindendir, şehit olarak öldü. Yemin ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani okuduğu gece ölen, okuduğu gün ölen meselesi. Bak adam açmış bir kere değil, 3 kere okumuş onu. O gece de uyanmadı mesela. O gece uyanmadı. Şimdi onun için sen de uyanmayabilirsin. Son sözün tevhid olsun, son sözün zikir olsun, son sözün huzur olsun. Ne buyuruyor? Tirmizi hadisinde kim bu istiğfarı yattığı zaman 3 kere yaparsa غُفِرَتْ لَهُ ذُنُوبُ, bütün günahları bağışlanır. Velev kânet misle zebedil bahri, onun günahları ne kadar fazla olsa dünyanın 3/4'ü sularla kaplıdır. Bu kadar denizlerin, göllerin köpükleri kadar da çok olsa. Denizlerin köpükleri ne kadar çok oluyor? Bir kıyıya vuran dalgadaki köpüğü akıllı biri saymaya kalkmaz. Manyak olmak lazım saymaya kalkmak için. Bir kıyı. Bu dünyanın ne kadar kıyı şeridi var? 3/4'ü su. Her taraf sahil. O ortalarda dalgalar var. Denizlerde ne kadar köpük olur? Bunun hesabını ancak sahibi bilir. O kadar günah olur mu? Olsa da af olur diyor.